Yukarı mı çıkayım? <laughs> Evet, beni tanımayanlar için söyleyeyim. Molümer'in ikinci kuşak savaşçısı, Ustafest'in eşimle beraber kurucusuyum. İki erkek çocuğu ve bu güzel ekibin de patronuyum. <laughs> Evet, bu genç yaşta patron musunuz diyorlar. Evet, zor bir meslek. Allah isteyenlere nasip etsin diyorum. <laughs> Onun dışında tabii ki ustalarımızı dinleyince ben mutlu oldum, gurur duydum. Ne kadar güzel şeyler yapıyoruz. İşte bu babamızın bize vermiş olduğu misyonları ve vizyonları ilerletebilmek için çalışıyoruz. Bize söylediği bir şey var. Burada kadınlarımız var. Her birine aynı pirinç ve pilav işte ürünleri verelim. Hepsinin yaptığı pilavın tadı farklı. Çünkü hepsinin el ayarı farklı, pişirme şekli farklı. Bugün dünyada boyayı üreten, izolasyon malzemelerini üreten birçok firma aynı ham maddeyi dahi kullansa bunları üretim şekillerinden dolayı farklı kalitelerde yapıyorlar. Yani babam da bunu defalarca denemiş bir insan olduğu için bizim üretimimizin farklı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Tabii içine de böyle sevgi katıyoruz. O apayrı bir konu. Evlendikleri ilk yıl annem demiş bu adam beni sevmiyor herhalde. Neden diye sorarken bir gün banyoyu temizliyor. Deterjanı döküyor ve boruları eritiyor, metali eritiyor. Sonra babama diyor ki ya ben böyle bir şey yaptım diyor, nasıl yaparız? İşte diyor buldun diyor, buldun, ben bunu arıyordum diyor. Yani o bir ürünün hikayesi mesela. Kendimle ilgili anlatmak gerekirse 17-18 yıl önce 3 yolda bir tane uygulayıcı usta var. Dediler bu adama mal sat, çok güzel uygulama yapıyor. Ben de yeni palyoyu almışım, sahalara çıkmışım ve işi öğrenmem gerekiyor. Ustaya gittim, dedim ki usta bak biz likit malzeme üretiyoruz. Bizim ürünler şöyle, bizim ürünler böyle, anlatıyorum. Kızım. Peki dedim nasıl çalışacağız? Sana iş vereyim ben, bir iş bulayım, sana iş paslayayım, bizim ürünleri öyle orada dene. Bakarız dedi. Gittim en yakından bir de bir iş buldum. Dedim usta sana iş bulduk. <laughs> Yapar mısın? Kızım ben düşündüm dedi. Membran uygulayayım ben yine. Safkan membrancıydı. Likitçi yapacaktım onu sözde. Dedi ki ben bu işini membranla yapayım, sana oradan 500 lira vereyim. Bakın 17 sene öncesinin parası, bir düşünmedim değil yani. Ama sonra dedim ki usta tamam, bize ne öğretilmişti? Kapıdan kovarlarsa bacadan gir. Ama işler öyle değilmiş. Zamanla öğreniyorsunuz tabii. Ama ben neyi öğrendim? Ustalar bir ürünü sevdiğinde, tuttuğunda ona sahip çıkıyor.
Bu güzel bir öğretiydi ama ikinci öğretim çoğu denemeye açık değildi. Yeniliğe açık değildi. Keşke ufak da olsa bir deneseydi. Ha, benim bugünkü tecrübem olsaydı ona derdim ki usta mebrana devam et. Ama sen şikayet ediyorsun onun birleşim yerlerinden, dip köşeden, baca dibinden, su giderinden şikayet ediyorsun ya. Oraya da bizim bir tane geopah bandı var. Onunla PL5N01 ile keçeyle sen oraları ufaktan detay çalış, hiç başın ağrımaz. Ya da sıcak oluyor diyorsun ya, beyaz bir ürün var onu sür derdim. O günkü tecrübem olsaydı. Şimdi herkes membran kullanıyor çünkü o zamanlar likit malzemeler meşhur değil. Yani şu anki gibi tanınmıyor, bilinmiyor. Babama koştum, dedim ki baba böyle böyle piyasa, membran. Kızım dedi biz likitçiyiz. O zaman ne yapacağız? Filinkot meşhurmuş, sürülüyormuş. Öyle bir şey yapabilir miyiz? Olmaz. Ne yapacağız? O zaman dedi şöyle yapalım. Hem filinkot hem de bizim akrilik malzememizi karıştıralım. Öyle bir ürün üretelim. Mümkün mü? Bu geçişi böyle sağlayabiliriz. Tamam. Çünkü dedim filinkotu, membranı kullanıyorlar, siyah oluyor ama sıcak diye de şikayet ediyorlar. O zaman adını dedi renkli filinkot koyalım. Kovanın tasarımını yaptım. Ondan sonra içerisinin malzemesini babayla çalıştık vesaire. İzopratik diye bir ürün ürettik. Adını molumer koymadık. Çünkü yeni denenecekti. Laboratuvar süreci vesaire, dedim sahada denensin. Neler neler kullanıyor millet, baba işte bunu da bir denesinler. Ege gençlik tabii. Sonra dedim bunu kim satacak? Toptancılar satacak. Hadi kızım gıda çarşısında orada satılıyormuş. Gittim gıda çarşısına, o kapı bu kapı. Dediler kızım senin ne işin var? Git eve otur kız başına. Dedim olmaz. Öbür tarafa gittim. Siz yerli firmasınız. Bence çok ayakta kalamazsınız. Kızım koşma. Oradan da çıktım. Oraya gittim, oraya gittim. Biri dedi ki tamam satarım. Ondan sonra çıktık piyasaya. Yani renkli filinkot çok dikkat çekti bu arada. İnsanlara değişik geldi. Öyle bir mal sattım ki 6 ayda. Benim Palio'yu sattı, Ford Fiesta aldım ben. Aa, bir görseniz böyle dünyalar benim. Ondan sonra ama tabii ilk yağmurlar geliyor. Az kaldı. Yani ben de diyorum ki babam üretti ama yani sonuçta ben sattım. Beni tanıyorlar. Milletin çatısı akarsa ben ne yapacağım? Haberlerde diyor önümüzdeki hafta şiddetli yağış geliyor. Uykusuzluk başladı bende. Yağmur yağıyor. Babama dedim ki baba bak çok çatı akarsa beni sen yurt dışına gönder. Şöyle olay unutulsun sonra dedim beni geri alırsın. Çünkü ben çıkamam sokağa. Millete dedim çok iyi çok güzel falan. Satış pazarlamayı o zaman öğrendim tabii. Neyse ilk yağmurlar yağdı. Çok şükür hiçbir şikayet olmadı. Sadece eski İzmir'de bir tane abi dedi ki, bayi bu arada bizim bayimiz. Dedi benim çatı dedi akıyor, izopratik uyguladım. Gittim topuklarla. Neresi dedim, dedi çıkalım, çıktık. Bir kova sallanıyor orada, 100 metrekare yere 2 kova kullanmış.
Aa dedim, tebrik ederim. Nasıl getirdin? Nasıl? Yani sen bu işin içindesin. Yani kaça kaç sulandırmış olmalısın ki akıyor diyebilesin. Dedim yani sen bu işi yapıyorsan Ayşe teyze, Hasan amca ne yapmasın, değil mi? Yani bizim işin handikapında evet 18 yıl önce öyle öğrenmiş oldum. Çünkü membran dediğiniz yere 100 metrekare yere adam 10-11 top kullanacaksa kullanmak zorunda. Ama likit malzemeyi de 10 kova kullanması gerekirken adam 2 kova kullanıyor ve diyor ki çatım aktı. Hatta ne diyorlar biliyor musunuz? Bizim çatı az akıyordu, sizin malzemeyi sürdük daha çok aktı. Wow! Yani o kadar mükemmel bir ürün üretiyoruz yani, düşünün. Tıpta yok, şeyde yok, bilimde yok yani. Tabii ki bu neden biz renkli klinkot yaptık? Kiremit rengi. Kiremit güneşe en dayanıklı malzemedir. Yani baba bunları tek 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 böyle anlattı, öğretti her şeyiyle, her şekliyle. Bunu insanlara aktarmak gerekiyordu. Bu bir kültürdü benim için. Tıpkı işte bu yörüklerimizin, işte doğumuzun kültürü, batımızın, Karadeniz'imizin, ülkemizin, ya babanın da bir kültürü var ve biz de bunları ileriki kuşaklara aktarmak için savaşıyoruz. O yüzden savaşçılarız diyoruz. Yerli bir firmayız, İzmir firmasıyız. Gördüğünüz gibi çok fazla referansımız var. Dilerim daha da ilerilere gider. Bize böyle hikaye çok, 43 yılın hikayesi bizde çok. Bir gün kitap yazacağım ama o güne kadar böyle ufak ufak hikayelerle idare edelim diyorum. Ayağınıza sağlık, gönlünüze sağlık. Molümer'e gönül vermiş, destek çıkan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Başka kim konuşmak ister? Buyurun.
Evet.